Hocam bir sorumuz var. Tarih 1 Ağustos 2025. Cuma hutbesinin konusu tesettür. Çok muazzam ve mükemmeldi. Açık saçıklığın ne kadar dehşetli ve zararlı olduğunu, örtünmenin Allah'ın emri olduğunu ayetler ve hadislerle çok güzel anlattı. Birileri buna Diyanet'in dayatması dedi ve aha ben de başımı açıyorum hezeyanına kapıldı. Bu bizi çok üzdü. Risalelerde buna bir cevap var mı?
Evet, hem de güzel bir cevap var. Fakat cevaba geçmeden önce bu hanımefendiye gerçekten acımak lazım. Kendine yazık etti. Çünkü Diyanet'in hutbesi ayet ve hadisten müteşekkildi. Yani tamamen ayet ve hadisin ışığında muazzam mükemmel bir hutbeydi. Yani şimdi bu hanımefendi maalesef yani koskocaman karşısında büyük bir kitle bu milleti yani sanki hiçbir şey bilmiyor gibi bir harekete çok büyük bir yanlış yaptı. Evet, yani kısacası bu hanım kendisine yazık etti. Diyanet'in dayatması dedi hutbenin arkasına sığınıp ayet ve hadise hücum ettiğinin farkında değilse de lütfen farkında olsun ve ben gerçekten kendisine geçmiş olsun diyorum. Üstelik başı örtü görünecek, dindar görünecek ve bir anda Allah'ın kaç tane ayetle sarih olan bir emrine direkt olarak karşılayacak, başını açacak. Diyor ki yılan su içer, zehir akıtır, arı su içer, bal akıtır. Allah hidayet nasip etsin, pişmanlık, tövbe nasip etsin diye temenniden bulunurum ve dersime Mesnevi'deki bir ilemle başlıyorum. Şöyle, ilem ey hitabeti umumiyet sıfatıyla gazete lisanıyla konferans veren muharrir diyor. Yani ey genele hitap etmek sıfatıyla gazete diliyle konferans veren yazar efendi ve yazar hanımefendi, bil ki sen kendi nefsini aşağı göstermeye ve nedamet ederek pişman olarak kusurlarını ilan etmeye hakkın var. Fakat şairi İslamiye'ye, ne demek şair İslamiye? Ezan, minare, tesettür, örtünme gibi İslami işaretlere şair diyoruz. Bunlara zıt ve muhalif olan herzeler, saçma herzeler, ne demek herzeler? Saçma sapan fikirlerle İslamiyet'i lekelendirmeye katiyen hakkın yoktur. Çok güzel yani. Öyle kısa öz <laughs> böyle kalbe dokunuyor ki sanki bunun üzerine insan daha fazla konuşmak istemiyor gerçekten. Seni kim tevkil etmiş? Yani kim sana bu vekaleti vermiş? Sen bu hakkı nereden aldın yani? Bu fetvayı nereden alıyorsun? Hangi hakka binaen millet namına, ümmetin hesabına İslamiyet hakkında hezeyanları, yani boş, değersiz sözleri savurarak dalaletini neşir ve ilan ediyorsun. Milleti, ümmeti kendin gibi dal zannetme.
Dalaletini kime satıyorsun? Burası İslamiyet memleketidir. Yahudi memleketi değildir. Cumhur-i müminin, yani bütün Müslümanların kabul etmediği bir şeyin gazeteyle, bugünkü ifadeyle medya ile ilanı milleti dalalete davettir. Hukuk-u ümmete tecavüz. Yani bütün bir ümmete düşemiyorsun. Bugün 2 milyara yakın ehli iman var yani. Onların hepsi istisnasız bu örtünmeye iman etmiş ve bu aslında biraz perişan olduk. Geçmiş ümmetlere, geçmiş devirlere baktığımız zaman elhamdülillah ümmetin ekserisi örtülüdür. Hatta Hristiyan dünyası bile sadece başları açık ve uzun etek elbise giyerler yani. Bunları lütfen göz önünde bul. Ama bu aslında dehşeti maalesef işte herkes de etki ediyor yani. Bak bu hanımefendi de işte bir takım feministlerin, şunların, bunların gönlünü yapmak niyetiyle, onlara yaranmak niyetiyle maalesef yani farkında olsun olmasın, bunu kabul etsin etmesin, gerçekten birilerinin tesirinde etkisinde kalmış yani. Şimdi sen birileri seni alkışlaması için, birileri memnun etmek için sen Rabbinin bu emrine nasıl meydan okuyabiliyorsun yani? Onun için Bediüzzaman Hazretleri bu kadar gerçekten haklı. Bak ne diyor? Yani milleti dalalete davettir, hukuki ümmete tecavüzdür. Bir adamın hukukuna tecavüze cevaz-ı kanuni, yani cevaz-ı şer'i, şer'an müsaade olmadığı halde, kanunen müsaade olmadığı halde koca bir milletin belki alem İslam'ı, bak çok enteresandır buradaki belki kesin, belki alem İslam'ı hukukuna hangi cesarete binaen tecavüz ediyorsun? Ağzını kapat. Ve üstadın sözü burada bitti yani. İşte bize diyoruz ki kısa videomuzun başına ne koyduk? Diyoruz ki evet, başını açabilirsin, başını aç ama ağzını kapat. Ve gerçekten de şunu da ilave edeyim, nasıl dersin bitireyim. Diyanet'in bu hutbesinden dolayı ben çok memnun oldum. Diyanet'i çok takdir ve tebrik ettim. Diyanet'im bin yaşa diyorum. Ve bu ve buna benzer hutbeleri bekliyoruz. Artık geçmiş o meş'um uğursuz dönemler dini mübini İslam'a, Müslümanlara, dine, diyanete baskılar dönemi çoktan bitti. Artık bugün hak ve hakikati, şeriat-ı garrayı en mahrem meselelere varıncaya kadar herkesin dün çekindiği, konuşamadığı, anlatamadığı meseleleri takdir, tebrik ediyoruz. Hizmeti geçenlerde emeği geçen Allah ebeden razı olsun. Diyanetimizin bu ve buna benzer hutbelerini ivedilikle acilen bekliyoruz. Son sözüm, evet, haddini bilmek fazilettir. Haddini bilmemek bir edeptir. El arifu tekbihül, el arifu tekbihül işaret. Bilene, arif olana tek bir işaret yeter. Evet, bu sözden sonra fazla konuşmaya gerek yok. Vesselam.
Allah razı olsun hocam.